Sivas Ekspres Ana Haber Bülteni'nden herkese iyi akşamlar sevgili izleyenler. Tarih sekiz Mayıs iki bin yirmi dört, ben Ayşegül Kuşkaya. Bugünün güncel sıcak gelişmelerini aktaracağız. Vakıf Haftası'nın yüzüncü yılında Sivas'taki tarihi çifte minareli medreseden objektiflere yansıyan görüntü tarihi ayıbı gözler önüne serdi. yedi yüz elli üç yıllık tarihi çifte minareli medresenin duvarlarının döküldüğü görülürken Vakıflar Bölge Müdürlüğü'nün yıllardır harekete geçmemesi tepki topladı. Sivas'ta dokuz yıl aranın ardından geçtiğimiz günlerde ibadete ve ziyarete açılan Divriği Ulu Cami ve Darüşşifası ziyaret ve ibadet sınırlaması getirildi. Divriği Ulu Cami ve Darüşşifası içerisinde ve dışında çevre düzenleme ve temizlik işlemleri devam ettiğinden çalışmalarda aksama olmaması için hafta içi ve hafta sonu on bir ile on sekiz saatleri arasında ibadete ve ziyarete açık bulundurulacaktır denildi. yirmi bin öğretmen atamasına ilişkin Cumhuriyet Halk Partisi'nin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne verdiği önergeye ilişkin konuşan AK Parti Sivas Milletvekili Rukiye Gençtoy, öğretmen atamalarının eğitimin kalitesini arttırmaya ve ihtiyaca yönelik olduğunu söyledi.
Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum. İsrail'in yedi Ekim'den bu yana Gazze şeridine düzenlediği saldırılarda en az on beş bini çocuk, on bini kadın, otuz beş bine yakın Filistinli öldürüldü. Hamas'ın ateşkesi kabul ettiğini duyurmasına rağmen katliamlarına devam eden katil İsrail'i bir kez daha en derin duygularla lanetliyorum. Değerli milletvekilleri, şüphesiz hayatta her meslek kendi ölçeğinde kıymetlidir ve saygıdeğerdir. Fakat hiçbiri hepimizin tecrübe ettiği üzere öğretmenlik kadar insan hayatında iz bırakmaz. Çünkü insan hayatı öğrenmek ve tatbik etmekten ibaret bir serüvendir. Bu sebeple de öğretmenlik bir meslekten öte hayatımızın her döneminde farklı kişilerin üstlendiği, anne karnında başlayan ve ancak mezarda son bulan bir roldür. Hiç kuşkusuz öğretmenler toplumsal hayatın her alanı ve her evresiyle iç içe olan on dokuz milyondan fazla öğrencisi, yetmiş dört binden fazla eğitim kurumuyla eğitim sistemimizin en önemli aktörüdür. Bu sebeple eğitim öğretim hizmetini yürüten öğretmenlerimizin günümüz koşullarında ihtiyaç duyulan bilgi, beceri ve tutumları kazanmış olarak gerekli psikolojik ve pedagojik kabiliyet ve donanımla mücehhez bir şekilde öğrencilerimizle buluşması gerekmektedir.
Sivas'ta bir yedi Mayıs Bilişim Haftası münasebetiyle İl Sağlık Müdürlüğü Sağlıklı Hayat Merkezi tarafından Sanal değil sosyal hayatta kal sloganı kapsamında teknolojinin bilinçli ve etkin kullanılmasına dikkat çekilmesi amacıyla yürüyüş düzenlendi. Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Hastanesi'nde en zorlu kalp ameliyatlarından biri gerçekleştirildi. Sivas'ın başarılı kalp ameliyatları noktasında ivme kazandığı ifade edilirken, çevre illerden de Sivas'a bu anlamda çok sayıda hastanın müracaat ettiği öğrenildi.
Sivas'ta gerçekleştirilmiş oldu. Bu ameliyat daha önce e, Sivas'ta yapılmamıştı. Hatta Türkiye'de de çoğu yerde pek yapılmayan bir ameliyat.
Sayılı yerlerde.
E, Zeki Bey böyle sağlıklı gördüm ben. Çok memnun, memnun oldum. Ekibime bu konuda teşekkür ediyorum. Çok başarılı bir operasyon geçirdiler.
Biz teşekkür ederiz hocam.
Evet, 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 gerçekten.
E, Zeki Bey geçmiş olsun. Var mı bizden bir isteğiniz?
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim Fatih Hocama, ekibine teşekkür ediyorum.
Sizi çok iyi gördüm. Daha iyi bir ameliyat olduğu için inşallah bundan sonra hep devam edecek.
İnşallah, inşallah.
Çok geçmiş olsun.
Teşekkür ediyorum.
Peki. Ellerinize sağlık.
Çok teşekkür
Ben
Sizin de elinize sağlık hocam.
ediyorum.
teşekkür ediyorum.
Hocam
Destekleriniz için teşekkürler.
Çok teşekkürler.
teşekkür ediyorum. Sağlık. Hürmetler.
Teşekkürler hocam.
Estağfurullah. Bizden de size.
Başarılar. Teşekkür.
Haberlerimizin sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.